Tabii haliyle Teko Karacabey Belediyespor ilk geldiğim noktada sıkıntılı bir durumdaydı. Ama biz kendimize güveniyorduk. Geçtiğimiz yılda Bodrum Spor'la çalıştığımda da onlar da aynı pozisyondaydı. Çok şükür orada ciddi bir ivmelenme yakalanmıştık. Bir fark yaratacağımızın bilincindeydik. Buraya geldiğimizde Teko Karacabey'in başkanı sağ olsun Sarp Yalçınkaya, kendisinden bazı tabii ki bir sözler istedik. Oturduk konuştuk karşılıklı. O da o destekleri kusursuz şekilde yerine getirdi. Bize de çalışıp sahanın içinde iyi yönetmek kaldı. Tabii öncelikle benim olmazsa olmaz prensiplerimden bir tanesi bulunduğum ortamdaki birlikteliği sağlamak. Çünkü o birlikteliği ve bütünlüğü sağlayamadığımızda istediğiniz kadar yetenekli kadro oluşturun. Başarıyı yakalamak çok kolay değil. O birlikteliği sağladık. O güçlü bir birliktelik. Onu da sahaya yansıtmayı becerdik. Tabii oyuncularımızı her geçen gün geliştiriyoruz. Geçmiş kariyerimiz onları bir yerlere taşıyacağımızın göstergesi. Onlar da onun bilincinde. Daha üstleri yakalamak istiyorlar ki birçoğu da bunu hak ediyor. İnşallah onların da bir kısmına dokunup daha üst liglere taşıma şansı yakalarsak, takımla birlikte olursa çok daha mutlu oluruz. Takımla olmazsa bireysel taşırsak çok mutlu oluruz. Çünkü Türk futbolunun buna ciddi anlamda ihtiyacı var. Biz de o dokunuşları yapmaya gayret ediyoruz. Bunda da çok şükür bugüne kadar epey başarılı olduk. 2 hafta öncesine kadar aslında kontrol bizde değildi. Biz maç maç baktık. Aslında bir hedefimiz vardı. Yani bu takımı taşıyabileceğimize inanıyorduk. Oynadıkça bunun sinyallerini fazlasıyla verdik. Yani bugüne kadar kazandığımız hiçbir maç tesadüfi bir galibiyetle kazanılmış maç yok oynadıklarımızın içinde. Hep izleyenlere seyir zevki de verdik aynı zamanda oynadığımız oyunlarda. Tabii ki şu iki haftada, geçtiğimiz hafta Uşak maçı ve bu hafta diğer maçların nasıl bittiğini bilmiyorum ama avantaj bize geçti. Kaybetmeden gider, kazanarak gidersek yani playoff potasındaki yerimizi korumuş olacağız. Playoff'ta da biliyorsunuz bu işler %50-50 ama bizim de şansımız sanki bence %51 orayı yakalarsak. Çok özel oyunculardan bir tanesi. Yani onun gibi değerli olan birçok oyuncuya sahibim. Hepsi diyorum ya, o birliktelikten, birbirlerinden güç almalarından biz başarıyı yakalıyoruz. Bekir de üstlere taşıyacağımız oyuncularımızdan bir tanesi. Çok ciddi çalışıyor, ciddi yeteneklere sahip. İşte böyle çocukların daha üst seviyelerde şans bulup Türk futboluna renk katmaları, onlara o fırsatların sunulması gerekiyor. İnşallah onlar takımı bir yere taşıyacaklar, kendilerini de bir yere taşıyacaklar. Biz de Bekir ve onun gibi oyuncuları desteklemeye devam edeceğiz.